Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Bir önceki dersimizde len yansurayı bitirmiştik. Liyansur kısmına gelmiştik. Emr-i Gaib kısmına gelmiştik. Şimdi ise inşallah bugün liyansur kalıbını incelemeye çalışacağız. Sonrasında la yansur ve unsurun malum ve meçhulunu okumaya çalışacağız. Zaten liyansur'u biz emsile-i muhtelifede anlatmıştık. Orada liyansur'un ne olduğunu anlatmıştık. Liyansur'un meczum olduğunu söylemiştik. Çünkü fiil mudara'nın sonu itibariyle üç kısma ayrıldığını söylemiştik. Merfu, mensup ve meczum. Merfu sonu ötreli olan yansuru, ma yansuru, la yansuru da olduğu gibi. Meczum sonu sakin olan lem yansur, lemma yansur, la yansur, li yansur burada olduğu gibi. Mensup ise sonu üstün olan len yansurede olduğu gibi. Şimdi liyansur bir kere meczumdur. Yani sonu sakin olur. Ef'al-i erba'de zaten fiil mudara'nın kalıpları açısından da üç kısma ayrıldığını söylemiştik. Ef'al-i erba'a, ef'al-i hamse ve cem-i müennesler. Ef'al-i erba'ler nunsuz olanlar, 5 taneydi bunlar. İki tanesi aynı olduğu için bunlara ef'al-i erba'a 4 fiil deniliyor. Aslında 5 fiildir. Bunlar nelerdi? Yansuru, tensuru, tensuru, ensuru, nensuru. Tensuru ile tensuru aynı olduğu için bunlar artık 4'e inmiş oluyor. Bunlara ef'al-i erba'a diyorduk. Cem-i müennesler vardı. Yansurna, tensurna zaten bunlar. Bir de ef'al-i hamseler vardı. Bunların dışında kalanlar. Yansurani, yansurune, tensurani, tensurani, tensurune, tensurine, tensurani. Bunlara da ef'al-i hamse diyoruz. Şimdi cazimatlar li cezm edatıdır. Cazim diyoruz. Ne yapar, ne amel eder, ne etki eder geldiği fiile. Sonunu, ef'al-i erba'nın sonunu sakin yapar. Li yansur, li tensur. Ef'al-i hamsenin de o nunlarını götürür. Yansuraniydi. Li geldi. Liyansura. Yansurune, liyansuru. Ondan sonra cem-i müennese de karışmaz. Liyansurna. Bu şekildeydi kısaca. Biz zaten emr-i gayip demiştik ki emsile-i muhtelifede senin muhatabın olmayan birisine emretmen. Yani mesela senin muhatabın olmayan birisine senin yanında olup olmaması önemli değil, muhatabın olmaması önemli. Senin muhatabın değildir ve sen onun yardım etmesini istiyorsun. Bunu liyansur kalıbıyla ifade edersin. Liyansur, yardım etsin anlamında. Kim? İşte falan kes. Yani sen birebir onu muhatap alıp sen yardım et demiyorsun. Bunu unsurla ifade edersin. Sen yardım et. Ama muhatabın değildir. Senin muhatabın olmayan birisine emir kullandığında bunu liyansur, emri gayip şeklinde kullanırsın.
Liyansur emri gayb, binay malum, yapısı belli, müfred müzekker gayb manası yardım etsin bir gayb er gelecek zamanda. Gelecek zamanda birisi yardım etsin. Liyahruc, gelecek zamanda birisi çıksın. Liyedhul, gelecek zamanda birisi girsin. Liya'lem, gelecek zamanda birisi öğrensin. Liyakra, gelecek zamanda birisi okusun. Hepsini kıyas edebilirsiniz. Liyansura emri gayb, binay malum, tesni müzekker gayb. Bunun altlarını çok okumaya gerek yok. Zaten altları aynıdır. Sadece müfred tesni ceme noktasında ve erkek bayan noktasında değişiyor. Yardım etsinler iki gayb erler gelecek zamanda. Zeydun ve Muhammedun liyansura. Zeyd ve Muhammed yardım etsinler. İki gayb erler gelecek zamanda. Liyansuru yardım etsinler cem gayb erler gelecek zamanda. Litansur yardım etsin bir gaybe avret, bir bayan yardım etsin. Mesela litonsar Fatimetu. Fatime yardım etsin. Sen muhatabın değil tabi Fatma. Yardım etsin bir gaybe avret gelecek zamanda. Litansura yardım etsinler iki gaybe avretler gelecek zamanda. Liyansurna yardım etsinler cem gaybe avretler gelecek zamanda. Liensur, linansur. Burada benim kitabımda yoktur. Normalde olması gerekiyor çünkü kullanılıyor. Tabi musannıf bunu bilinçli olarak koymamışsa, bu görüşte değilse, bu görüşü kabul etmiyorsa ayrı bir nokta. Ama genel dil kaidelerine baktığımızda bu ikisi kıyasidir, kullanılır. Bunun ayetten de hadisten de örnekleri vardır. Ve Arap kelamında da Arap konuşmalarında da zaten çokça kullanılıyor. Liensur emri mütekellimdir. Ben yardım edeyim gelecek zamanda. Linensur biz yardım edelim gelecek zamanda. Liensur, linansur dedi ki kıyasidir. Araplar kullanıyorlar ayet ve hadislerden örnek. Liensur'a örnek. Kumu, Allah Resulü sahabeye söylüyor. Kumu kalkın. Feliusalli lekum. Ben size namaz kıldırayım. Şimdi burada liusalli ben namaz kıldırayım. Nefsi mütekellimdir. Tabi usalli kalıbı siz bunu inşallah bina veya işte azide okuyacaksınız. O ayrı bir kalıptır. Burada okumadığımız detay bir meseledir. Ama şunu bilmekte sadece şunu bilsek yeterlidir. Bu nefsi mütekellim vahdehu fiil mudari'an işte lam gelmiş halidir. Li usalli ben size namaz kıldırayım. Gördüğümüz gibi hadiste kullanılmış. Linansura örnek ayetten getirelim. Ve kâlellezîne keferû lillezîne âmenû ittebi'û sebîlenâ vel nahmil hatâyâkum. Kafirler müminlere dediler ki bize tabi olun, bizim yolumuza tabi olun. Biz sizin günahlarınızı yükleniriz. Yani siz bize tabi olun, günahlarınız bizim boynumuza yani şeklinde söylediler. Vel nahmil. Hatırlarsanız bunu Allah-u Alem emsile muhtelifede lam-i emirden önce vav fa sümme geldiğinde atıf harfleri bu lam sakin olurdu. Çok kullanılan hafif olsun diye. Vel nahmil aslında ve linahmildir. Yine mesela ayet-i kerimede fel yanzur yani fel yanzurdur aslında. Bu şekilde çok kullanımı vardır zaten. Vel nahmil bakın linahmil. Biz yüklenelim. Nefse mütekellim ma'al gayr anlamında. Bu Malumdu. Liyonsar emri gayb sadece değişen meçhul olması. Bine meçhul, müfrem zekir gayb manası yardım olunsun bir gayb er gelecek zamanda. Mesela liyonsar Aliyun, Ali'ye yardım edilsin. Liyonsar'a yardım olunsunlar iki gayb erler gelecek zamanda. Liyonsaru yardım olunsunlar cemi gayb erler gelecek zamanda. Litonsar yardım olunsun bir gaybe avret, bir bayan yardım olunsun kendisine. Litonsar'a yardım olunsunlar iki gaybe avretler gelecek zamanda. Liyonsun'a yardım olunsunlar cemi gaybe avretler gelecek zamanda. Lionsar, bak kendisi de zaten kullanmış. Bunda zaten ihtilaf bile yoktur. Bu kullanılır. Lionsar emri gayb bine meçhul nefse mütekellim vahdehu ben yani. Ya manası yardım olunayım ben gelecek zamanda. Linonsar yardım olunalım biz gelecek zamanda. Lionsar ben yardım olunayım, bana yardım edilsin. Linonsar bize yardım edilsin. Tabi burada dikkatinizi çektiyse emri gayb dedi. Lionsar, halbuki siz diyorsunuz ki, biliyorsunuz ki ensuru işte nefse mütekellimdir. Mütekellim de hadırdır. Dolayısıyla niye burada emri gayb kullandı? Bununla ilgili ihtilaflar var. Bu meseleyle ilgili. Aslında ihtilafın ötesinde bir işin aslı var, bir de son gelmiş hali var. Şimdi lionsar bana yardım edilsin. Kim sana yardım etsin? Kim sana yardım edecek? Falan kes yardım etsin anlamındadır değil mi? Yani siz lionsar bana yardım edilsin dediğinizde birisinin size yardım etmesini istiyorsunuz. O birisi de gayiptir. Sizin muhatabınız değildir. Dolayısıyla burada aslında bu işi yapacak kişi gayiptir. Bu noktada siz yardım etmesini istediğiniz kişi gayiptir. O noktada emri gayiptir. Yani lionsar bana yardım edilsin dediğinizde yani gayip birisi bana yardım etsin anlamındadır. Ama bu bir nokta asıl itibariyle böyledir. Mesela lionsar'ın asıl açılımı nasıldır? Yani mesela liyansur ni Muhammed'in. Muhammed bana yardım etsindir aslında. Dolayısıyla bakın emri gayiptir. Dolayısıyla bu anlamda emri gayiptir. Ama lionsar siz burada fiili, nasara fiilini mütekellime yani hadıra dayandırmışsınız. Ona isnat etmişsiniz. Onu fail yapmışsınız. Daha doğrusu naibi fail yapmışsınız. Dolayısıyla bu fiili kendisine isnat ettiğinizde mütekellime hadıra, dolayısıyla bu hadır oluyor. Bu noktada ise emri hadırdır. Emri mütekellimdir. Zaten birazdan hemen bir sonraki sayfada emri hadır diyecek. Emri hadır diyecek. Dolayısıyla şunu anlıyoruz. Asıl itibariyle emri gayiptir ama şu son girdiği noktada ise emri hadırdır, mütekellimdir. Aslında birbiriyle çelişkili iki şey değildir. Birisi işin aslına bakılarak söylenmiş, birisi de şu anki haline bakılarak söylenmiş. Ama Bu bizim söylediğimiz yorum. Kendimize göre yorumladığımız şekilde. Olabilir ki musannif bunu söylememiş. Yani bunu müstensihler, yani bunu çoğaltanlar yapmışlardır. Kendisi yapmamış bunu. Olabilir. Bunların hepsi ihtimal dairesi içerisindedir. Olabilir ki musannif birisini yazmış, diğerini başkaları yazmış. Olabilir musannif hiçbirisini yazmamış olabilir. Bunların hepsi ihtimal dairesindedir. Ama eğer bu bizzat musannifin bize gelmiş haliyle bu şekildeyse, musannifin yazdığı bu şekildeyse, bize şu an elimizdeki şekildeyse, çünkü baskıdan baskıya da bazı şeyler değişiyor. O zaman musannifin bu şekilde bir şeyi tercih ettiğini söyleyebiliriz. İşte bunun detayını, bu meselenin detayını Tedricül Edani, yani Sa'deddin'in işte Azzi'nin şerhi olan Sa'deddin'in haşiyesi olan Tedricül Edani'de bunun detayını bulabilirsiniz. Ve tekulu emril gaybi kısmında olması gerekiyor Allahu alem. Orada haşiyede açıkça bunu söylüyor. Yine Hudari İbn Akil'in haşiyesi. İbn Akil de Elfiye'nin şerhidir. Elfiye biliyorsunuz işte İbn Malik'in Elfiyesi, Nahif ve Sarf'la ilgili yazdığı bir kitap ve onun şerhleri var. Suyuti işte en meşhur şerhlerinden bir tanesidir. Onun başka bir şerhi de yine Suyuti kadar olmasa da meşhur olan bir şerhi İbn Akil'dir. İbn Akil'in de üstünde onun üzerine yazılan bir haşiye var. Haşiyetul Hudari. Hudari'de de bu kısmı anlatıyor. Çok detaylandırmadan basit bir şekilde, kısa bir şekilde anlatıyor. Ama Tedricül de daha detaylı olarak anlatıyor. Ne diyor? Diyor ki musannıflar, yani bu kısmı söylemeyenler olabilir ki bunu hiç kabul etmiyorlar. Yani kimisi mesela Azzi'de gelecek onsar linonsar diye bir şey yoktur. Sadece liyansur, liyansura, liyansuru, litansur, litansura, liyansurna vardır. Bunun meçhulden işte mütekellimi falan, muhatabı falan yoktur. Dolayısıyla o yazarlar bu görüştedirler. Olabilir ki onlar bunun gelmeyeceğini, bunun kullanılamayacağını söylemiş olabilirler. Bu noktayı da söylüyor orada. Olabilir ki bunların aslı gayip olduğu için, şu an ise mütekellim olduğu için aslına bakılarak emri gayip denildiğini de söylüyor orada. Dolayısıyla biz de burada o tarz bir yorum yaptık. Musannif bu kısımda aslına bakarak emri gayip demiş. Bir sonraki sayfada ise şu anki haline bakarak emri hadır demiş. Dolayısıyla ikisini de cem etmiş, ikisini toplamış. Dolayısıyla bir çelişki yoktur aslında bu bakışla baktığımızda, bu şekilde değerlendirdiğimizde. Dolayısıyla bunları silmenin bir manası da yoktur. Birçok yani emsilede birçok yerde birçok şey siliniyor. Tabi bazı yerlerde haklı olarak ama genelde mesela işte ismi failin cem-i mükesserleri falan da siliniyor. Çok da ya da menasirdeki menasiru işte menasirudur. Menasiru yapılarak diğerinin yanlış olduğu söyleniyor. Doğrusu menasiru diyebilirsin ama menasiru da yanlış değildir. Çünkü Kufe dil ekolüne göre o da doğrudur. Dolayısıyla bir şeye yanlış diyebilmek için çok okumak gerekiyor. Yani ciddi o konuyla ilgili ciddi bir araştırma yaptıktan sonra, bütün görüşleri, bütün alimlerin yorumlarını okuduktan sonra ancak bir kanaate varılır. Ama çok yanlış deme noktasında cüretkar olmak belki de ciddi bir sıkıntıdır. İlim talebeleri için bu ciddi bir sorundur. Hele hele günümüzde çokça rastladığımız bir meseledir. Ama gerçekten ilim talebelerinin bu alimlerin kitaplarında yanlış gibi görünen şeyleri gördüklerinde çok dikkat etmeleri gerekiyor. Yani yanlış demeden önce çok detaylı bir araştırma yapmaları gerekiyor. Biz şunu söylemiyoruz. Yani bu alimler işte masumdurlar, onların yanlışı olmaz falan değil. Zaten bu kitaplar yüzyıllardır okunuyor. Okunduğu için zaten alimler yanlışlarını söylemişler, yanlış bir şey varsa düzeltmişler vesaire. Ha bizim de elbette ki yanlış olarak çıkarabildiğimiz şeyler olabilir. Yani bu yok değil anlamda değil ama çok çok nadir olur bu. Dolayısıyla alimler zaten bunları söylemiş olurlar. Biz bazen çok çabuk böyle karar verip işte bu yanlıştır sileriz. Ama bir gün gelir ki genelde böyle olmuştur. Bakıyoruz ki işte aslında bunun şöyle bir yönü de varmış. O anlamda o mahcubiyeti yaşamamak adına belki biraz da daha sakin, daha temkinli, daha detayına inerek bazı şeylere o şekilde karar vermek lazım. Bu şekilde liyansur bu şekilde şey örnek verelim. Liyahruca örnek verelim. Liyahruc, liyahruca, liyahrucu, litahruc, litahruca, liyahrucne, liyahruc, linahruc, liyuhrac, liyuhraca, liyuhracu, lituhrac, lituhraca, liyuhracne, liuhrac, linuhrac. Gelelim nehy gaybe. La yansur. Nehy ile emir arasında fark neydi? Nehy o fiilin yapılmamasını istemek. Emir ise o fiilin yapılmasını istemek. Liyansur neydi? Yardım etsin birisi. La yansur nedir? Yardım etmesin. Tam tersi yani. Nehy gayb, bine malum. Ma müfred müzekker. Gayb manası yardım etmesin bir gayb er gelecek. Yapmayanı. La yansur yapmayanı belli aslında. Bina malum der ki bina o kalıbı anlamında malumdur şeklinde. Yoksa olumsuz anlamda değil. Yardım etmesin bir gayb er gelecek zamanda. La yansura yardım etmesinler iki gayb erler gelecek zamanda. La yansuru yardım etmesinler cemi gayb erler gelecek zamanda. La tansur yardım etmesin bir gaybe avret. La tansura iki gaybe avret. Yardım etmesinler iki gaybe avretler. La yansurna yardım etmesinler cemi gaybe avretler. La ensur ben yardım etmeyeyim. La nansur biz yardım etmeyelim. Tabi la ensurla la nensur semaidir. Yani biz bunları Araplardan Bir fiilin işte nehinin mütekellimini görürsek, duyarsak onu kullanabiliriz. Ama diyelim ki duymamışsak bunu kullanamayız. Mesela la ehrucu direkt la yahruc, la yahruca, la yahrucu, la tehruc, la tehruca, la yahrucne diyebiliriz. Ama la ehrucu veya la nehruc diyebilmemiz için önce Araplar bunu kullanmışlar mı, kullanmamışlar mı ona bakacağız. Ama li ensur, li nensur'da li ehrucu, li nehruc'da sıkıntı yoktur. Li uhrucu, li nuhruc'da sıkıntı yoktur. La yunsar meçhul. Nehy gayb, bine meçhul, müfred müzekker gayb manası yardım olunmasın bir gayb er. Gelecek zamanda. La yunsara yardım olunmasınlar iki gayb erler gelecek zamanda. La yunsaru cema zaten. Gayb erler gelecek zamanda. La tunsar yardım olunmasın bir gayb avret. Gelecek zamanda. La tunsara yardım olunmasınlar cemi iki gayb avretler. La yunsarına yardım olunmasınlar cemi gayb avretler. La unsar nehy gayb demiş. Yine aynı mesele burada geçerlidir. Yani li unsarda dediğimiz her şey burada da geçerlidir. Nehy gayb bine mecrur nefsi mütekellim vahdehu manası yardım olunmazım ben gelecek zamanda. Yani yardım olunmayayım ben bugünkü Türkçe ile. La nonsar yardım olunmayız biz gelecek zamanda. Yani yardım olunmayalım biz gelecek zamanda. Bu gayipti. Gaybe emir veya nehy bu şekilde yapılır. Peki muhataba emir veya nehy nasıl yapılır? Yani karşında birisi var. Sen onun bu fiili yapmasını istiyorsun veya o fiili yapmamasını istiyorsun. Unsur diye kullanırsın. Yani birisi sen karşındaysa ve onun yardım etmesini istiyorsan o zaman unsur dersin. Unsur emri hadır, bine malum, müfred müzekker, muhatap manası yardım et sen bir gayber bir hadırer gelecek zamanda. Unsura siz ikiniz yardım ediniz. Sizler iki hadirerler. Unsuru yardım ediniz sizler cem hadirerler. Unsuri yardım etsin bir hadire avret, yani bir bayan yardım etsen, pardon yardım etsen bir hadire avret. Onsura yardım ediniz sizler iki hadire avretler. Onsurna yardım ediniz sizler cemi hadire avretler gelecek zamanda. Bu emrin muhatabın malumuydu. Peki muhataba meçhul şekilde nasıl emir verilir? Onu da fiil-i müdara'an işte muhatabından lam-ı emir getirerek yapabiliriz. Yani mesela yansur, yansurna, yansurna, tensuru, tensurna, yansurna, tensuru. Sen yardım ediyorsun, edeceksin. O zaman li getirerek bunu meçhule dönüştürerek yapabiliriz. Li tonsar, sana yardım edilsin. Sen yardım olun anlamında. Litonsar emri hadir bine meçhul müfred müzekker muhatap yardım olun sen bir hadir er gelecek zamanda. Litonsara yardım olunuz sizler iki hadir erler gelecek zamanda. Litonsaru yardım olunuz sizler iki cem hadir erler. Litonsari yardım olun sen bir hadire avret sen bayan. Litonsara yardım olunuz sizler iki hadire avretler.
Litunsarna yardım olunuz sizler cemi hadire avretler. Lionsar bakın emri hadır dedi. Halbuki bir önceki sayfada emri gayb demişti. Aynı mesele. Zaten bunu anlatmıştık. Emr-i hadır bine meçhul min nefsi mütekellim vahdehun manası yardım olunayım ben gelecek zamanda. Linunsar yardım olunayız biz gelecek zamanda, yani yardım olunalım biz gelecek zamanda. Bu emir idi. Mesela örnek uhruc, uhruca, uhrucu, uhruci, uhruca, uhrucne. Ondan sonra lituhrec, lituhruca, lituhrecu, lituhreci, lituhreca, lituhrecne, liuhrec, linuhrec. La tensur sen yardım etme. La yardım etme sen bir hadir er gelecek zamanda. La tensura yardım etmeyiniz sizler iki hadir erler gelecek zamanda. La tensuru sizler cemi hadir erler gelecek zamanda yardım etmeyiniz sizler. Yani siz çoğul yardım etmeyin. Üç ve üzeri. La tensuri yardım etme sen bir hadire avret. Ey bayan sen yardım etme. La tensura yardım etmeyiniz sizler iki hadire avretler gelecek zamanda. La tensurne yardım etmeyiniz sizler cemi hadire avretler gelecek zamanda. Bunun meçhulü nasıl olur? La tunsar sana yardım olunmasın anlamda. Nehy hadır? Manası yardım olunma sen bir hadir er gelecek zamanda. La tunsara yardım olunmayınız sizler iki hadir erler. La tunsaru yardım olunmayınız sizler cemi hadir erler. La tunsari yardım olunma sen bir hadir avret bayan ey falan kes. La tunsara yardım olunmayınız sizler iki hadir avretler. La tunsarına yardım olunmayınız sizler cemi hadir avretler. La unsar ney hadır? Bak aynı mesele geçerlidir. Bir öncekisinde la unsar'da demişti ki nehy gayb. Burada nehy hadır. Li unsar'da söylediğimiz aynı şeyler burada da geçerlidir. Nehy hadır? Bine meçhul. Nefsi mütekellim vahdehu manası yardım olunayım ben gelecek zamanda. La nunsar yardım olunmayız biz gelecek zamanda, yani yardım olunmayalım biz gelecek zamanda. Nehy gayipte, nehy muhatapta bu şekildeydi. Örnek verelim. La tehruc, la tehruca, la tehrucu, la tehruci, la tehruca, la tehrucne. La tuhrec sen çıkarılma. La tuhreca, la tuhrecu, la tuhreci, la tuhreca, la tuhrecne, la uhrec, la nuhrec. Bu şekilde diğer fiilleri de bunlara kıyas edebiliriz. Yani bugüne kadar okuduğumuz farklı fiilleri tensuruya, la tunsara, işte unsura, liyansura, liyonsara, litunsaraya kıyas edebiliriz. O şekilde okuyabiliriz, anlayabiliriz ve çekimi bizim için daha kolay olabilir. Bu şekilde emrin sonuna geldik. Emir ve nehyin sonuna geldik. İnşallah bir sonraki derste ismi zaman ismi mekan olan mensarından alacağız. Oradan okumaya çalışacağız. Bu şekilde dersimizin sonuna geldik. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.